Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, şey yaptılar. Ee, bak, bana kanalın ismini sor soruyorlar. Ben de onlara çizimlere geldim. Eymen Mo. Evet, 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 evet. Kanalıma abone olan bir ayrı evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bunlar e, kanalıma abone olacak. Ben de bunları çizimli arabaya hediye edeceğim. Bakın challenge yapmayı da çok düşünüyorum. Ee, harika bir challenge kaynağı olacak. Abi ama harika olacak. Neyse. Ne yapacağım biliyor musunuz şimdi? En kolay taktiği yapacağım. elli altı abone şu anda. Bunların ikisi ilkten bir abone olacak. elli sekiz abone olalım. Evet, şimdi bunları güzel bir araba getirmem gerekiyor. Aslında challenge yapsınlar değil mi? Bu olur bence. Bu araba güzel bir araba. Önde çizim efsane. Şimdi sadece şiir olarak bak. Şey yaptım ben. Şimdi ikisini çağıracağım. Bak, bak bana ilkten bir abone olsunlar, like atsınlar. Sonra bu araba için yarışacaklar. Videoda eğlenin diye elimden geleni yapacağım. Şimdi Hmm. Herkes pazara. Araba uçuyor bak. Araba dokunmam mı uçuyor ha? Chat. Bir de bunun direksiyonu sağdan olacak. Abi bir şey yapma. Ama ilkten önce kanalıma abone olmaları lazım. Yusuf katıldı. Reis çok öyle güzel bir park etme. İşte diğeri niye gelmedi? Diğeri gel gel gel. Diğeri gelmezsem olmaz ki bu. Challenge yapacağım. Kar sesi harika değil mi? Baksana oğlum, çok hoşuma gitti. Reis be. Bir kar yağsa da bir. Tamam yok. Bunun araba güzel bir şey lan. Reis hadi. Araba iniyor. Bakayım araba. Logolu ha. Güzel. Reis. İlk abone. Abone. Tabii oğlum. Aa, lan şey. Vallahi billahi. Reis. Oldum diyor. Bakalım. Bakırız şu anda. elli yedi abone değilsek demektir ki olmamıştır. Bakalım. elli altı abone olmamış. Bu Oradan da çıktı zaten. Reis olmamış. Oldum diyor. Ya da başka bir kanalım abone oldu. Ne, ne yaptı? Hacı çok kolay ya. Vereceğim ismi. YouTube'a gireceksin, abone olacaksın, geleceksin yanıma. Bir iki challenge yaptıracağım, ondan sonra devam. Bir çizimli araba hazır. Of ya.
E, T, S, Kanal. Yusuf, Yusuf. Bak Yusuf da çıktı. Yani reis. on iki. Yok ya yani. Of. Abone olmadı ki reis. Abone olsaydı çok güzel olurdu. Harbi lan. Şimdi hocam ya birisini bulacağım, onu böyle ehliyet sınavına sokacağım böyle. Çok güzel bir şey olacak. Bedava çizim. Reis. Ben. Reis bak. Şu arabayı kötü diyen ne diyeyim ya. Bak şunun tekerleri şu doksan altı, bak plakaya bak. Plaka özel oğlum, çok güzel bir plaka. Ayrıca şu şeyleri, şu coin'i. Evet ben, ben, ben. Herkes bak arkasına bak. Ben, Eymen, tamam, bedava. Yes. Şimdi ben yazdım, yes. Yes akıllı kedi. Yes. Okay. Sana çizim yok. Ama bir şart. Evet, yaz yazdım. Arkadaşlar şu sesler çok hoşuma gitti. Yes ama bir şart var. Yes gel. Yarışmak mı istiyorsun? Vay. İyi kalmış. Yes, yes.
Ha. Ne oluyor kanka çağıramıyorsun. Oy. Reis ben sadece bir abone istiyorum ya. Bir abone bir like. Al çizim git. Evet. Oğlum çok güzel gidiyorum ha. Ya B C Lan da şeymiş lan. Ambulans var özelden. Reis tam. Bak hocam gel. Abone de ol. İsmi beş yedi iki abone abone oldum diyor reis. Reis ben şimdi şimdi bir daha bakın bakalım oldum mu? Oldum diyor. Nerede şimdi bu oldu? Hı? Hani reis? Bir dakika. Reis şuradan çık. Şimdi bu diyor oldum. YouTube'da sıfırladım. Bakıyorum. Abone olmuş mu? Reis olmadı ama. Hani şimdi yok.
Ronaldo evlat.
Reis bakalım. Hı hı, yok olmamış. Reis olmadı işte. Yanlış. Ya yanlış kanala abone oldu ya da yalan söylüyor. İkisinden biri. Yani yalan söylüyorsa Ya çocuk çok farklı bir şey ya. İki dakikada ya abone olacaksın, çizimli arabanı alacaksın, gideceksin ya. Bu kadar basit ya. Sizi ben eğlendirmek için çalışıyorum ama şu, şu adam bir gel, gelsin, onu ehliyet testine sokacağım. Çok testlere sokacağım. İşte adam abone oldu. Evet. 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 Daha çok sakin. Neredesin? Reis nerede? Bak şu, şu, şu anda salın kontrol etmiyor. Araba kendisi gidiyor. Bak şu an kontrol ediyor. Bak. Bak YouTube'da işte bir tek şey. Bir abone olacak bitti ya. Reis. Berat yetmiş beş elli altı on on abone. Ee, siz de ne olur arkadaşlar, beni elli abone yaptınız, sağ olun. Ee, yan hesabınız falan varsa yan hesaptan da bana abone olursanız çok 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 ve çok sevinirim. Şu anda elli, abo elli altı aboneyiz. Ben de çizimli ara <laughs> arabalarım var ama yani canlı yayın açıyorum, kimse gelmiyor. Yani kimse gelmiyor canlı yayına. Ben ben sap gibi kalıyorum, bakıyorum bakıyorum. Ne gelen var ne giden. Ben daha ne, ne yapabilirim ki? Ramkas karakterleri var. Spike. Var.
On bin. Ya biz kime ara araba vereceğiz deyip de vermedik. Değil mi? Brawl Stars karakterleri var diyor. Ben hemen gireyim hızlıca hızlıca kar kar atabilir beni. Reis ben, ben yine elli altı aboneyim ama. Reis sen hangi kanala katılıyorsun? Ama bana daha deminki araba yok. On bin abone olmuş. On bin. Bu işte. Bu işte oğlum. Hangi? Böyle pazarlıyorum. Reis sen ne diyor, bir tane araba o şey mi diyor ilk başta verdiğim Onu onu da mı diyor? Reis. Reis. Olmamış. Harbi abone olduysa vereceğim onu. elli altı abone diyor. Nasıl geç düşüyor? Böyle bir şey mi var? Hangi abone olmamış. Yok ya abone.
Ya kanki yalan mı söylüyorum? Ben seni anlamadım. Oldu mu? Şu an oldu. Biz ya lan yemin ederim olacak. Bak şi, şimdi de olacağım diyor. Ya çık git. Yalancı diyor. Olsun. Sensin. Reis salak salak ya, yalanlar söylüyor. Harbi çok saçma. Mal mısın oğlum sen ya? Hala diyor şimdi olacağım. Oldum. Reis bu burada yazan da elli altı abone diyor. Yani kanki saçma ya. elli altı abone reis. Bu videoyu attığımda ilk I D'sini atana bu araba onun. Hemen vallahi da ver, vereceğim, billahi da vereceğim. Hadi kendinize iyi bakın. Chat. Bay bay.